Evet, Hap Bilgiler serisinde İslam hukukunda mehir çeşitleriyle devam ediyoruz. Dört türlü mehir çeşidimiz var. Mehri müsemma, mehri misil, mehri muaccel ve mehri müeccel. Mehri müsemma nedir? Mehri müsemma ya nikah esnasında veya nikahtan önce belirlenen mehire biz mehri müsemma diyoruz. Mehri misil nedir? Mehri misil ise nikah esnasında veya nikahtan önce eğer mehir belirlenmediyse nikahtan sonra gelinin baba soyundan bir kadına verilen ortalama bir mehir neyse, yani eşdeğer bir mehir neyse ona benzerlerine verilen, benzerlerine verilen bir mehir e, o kişiye de, yani o gelin hanıma da ne yapılır? Mehir olarak verilir. Diğer iki türlü mehir ise mehri muaccel ve mehri müeccel. Muaccel ne yapacağız? Nasıl kodlayacağız? Acele acele. Hemen peşin verilen mehir mehri muaccel. Acele acele diye kodlama yapıyoruz. Mehri müeccel ise ecel, sonraya bırakılan, ertelenen, ecel gelinceye kadar senin mehrini vermeyeceğim. Yani senin mehrini erteledim. Ecel kısmından arkadaşlar ne yapacağız? Kodlama yapacağız. Evet, hemen kısaca hızlı bir şekilde tekrar edelim. Mehri müsemma nikah esnasında veya nikahtan önce belirlendiyse mehri müsemma, nikah esnasında belirlenmediyse, sonraya bırakıldıysa mehri misil, hemen peşin verildiyse mehri muaccel, sonraya bırakıldıysa, adam dedi ki benim düğün borçlarım var, iki sene sonra üç sene sonra ödeyebilirim, bu da mehri müeccel. Takip etmeyi, paylaşmayı ve bu bilgileri, bu videoyu ihtiyacı olan sınava hazırlanan bir arkadaşına göndermeyi unutma.